Biz bunu estağfurullah.
Özür dilerim, S T K'lardan bahsettik de mesela e, bugün e, Türkiye'de bir ilk oluyor. Ankara'dan sonra genişletilmiş il başkanları toplantısı Urfa'da yapıldı.
Urfa'da oldu, ne güzel.
Şu an işte Sayın Başbakanımızdan, bakanlarımızdan, milletvekillerimizden, Büyükşehir Belediye Başkanlarından yaklaşık iki yüz iki yüz otuz kişilik bir heyet Urfa'da.
Evet. Urfa ağırlıyor bunları.
Evet, ağırlıyor ve çok da güzel ağırlıyor.
Evet.
Yani iki gündür e, bizim bütün kültürlerimiz tanıtılmaya çalışıldı, öğren yerlerimiz gezilmeye çalışıldı.
Evet.
Hava belki e, bu anlamda sıkıntılı olsa da bir şekilde briefingler yapıldı, sunumlar hazırlandı vesaire.
Evet.
Ama e, S T K adına bu memleketi e, bu bakanlık meclislerinde tanıtacak, anlatacak e, ve e, biraz daha e, projeleri önlerine sunabilecek e, temsilcilerimizi de bu arada net olarak göremedik. S T K temsilcilerinin asıl görevleri e, öncelik memleket, memleketin sıkıntıları, işte sağlıksa sağlık, eğitimse eğitim, e, coğrafik bölgeyse coğrafik bölge, kültürse kültür. Ama bu anlamda e, çok da ilerleyemedik, çok da ileriye gidemedik. E, neydi bu S T K'ların bu anlamda e, birlik ve beraberliğinin olmayışı galiba, değil mi hocam?
Evet. Yani işte
Yani onlar beraber hareket etmediklerinden dolayı.
e,
Herkes kendi adına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama e, örnek olarak yani toplamda bir projede e, birkaç S T K'nın altında imzası olan bir dosyayı daha bugüne kadar göremedik mesela.
e, o konuda şöyle söyleyeyim. E, <clears throat> sekiz sene e, bir fiil Şanlıurfa Vakfı Şubesi'nin başkanlığını e, yürüttüm. Yönetim kurulumuz, harika bir yönetim kurullarımız vardı. E, onlardan beraber e, Urfa'ya bu anlamda S T K olarak hizmet etme aşamasında hakikaten bir şeyler yapıldı. En önemli olaylardan bir tanesi de bizim Şanlıurfa Vakfı'nın öncülüğünde Harran yok olmasın, Harran betonlaşmasın projesiydi. Bir ara e, duyduk ki e, Harran'da, Harran'ın sit alanı içerisinde yapılaşma başlamış ve birkaç tane bina çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ve biz yüz otuz sekiz S T K'yı Harran Oteli'nde bir araya getirdik. Onların imzalarıyla o olayı durdurduk. O zaman bir bayan milletvekilimiz de vardı. Ee, Özyavuz'un
Evet. İbrahim Bey'in eşi.
eşi Çağla Özyavuz.
Evet. Evet.
E, o da dahil olmak üzere belediye başkanı, Harran Belediye Başkanı sağ olsun yardımcı oldular. O betonlaşma durduruldu. Demek ki böyle bir durumda, böyle bir fırsat buyurduğunuz gibi bizim e, buraya gelmiş, Urfa'ya gelmiş. Urfa'da Antep'te olduğu gibi ben ikide bir Antep örneğini verince insanlar kızıyorlar. Ya diyorlar nedir bu Antep? E gidip Japonya'dan örnek verecek değiliz. En yakın, en güzel örnek yakınımızda, niye yakınımıza örnek vermeyelim?
Evet.
Eğer bu olay Antep'te olsaydı Antep'te bir hafta on günden beri yer yerine oynar.
E, belki defalarca toplantılar yapılır ve e, hazırlıklar yapılır. Maddi ve manevi. Yani orada maddi anlamda da e, onore edecek, o gelenleri onore edecek bir takım şeyler yapılır ve talepler briefing dosyaları hazırlanır, verilirdi. E, Urfa'da gündemi yakından takip edemedim. Ne derece olduğunu bilmiyorum.
Mesela benim e, sıklıkla sıkıntı duyduğum e, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri bir mütefekkir, bir evliya, bir alim, bir Allah dostu.
Evet.
E, ama sevgi ve hoşgörünün kendisi Konya'da yaşamış ve Konya'da vefat etmiş olmasından dolayı mesela her yıl bir Şebi Arus etkinliği yapılıyor ki dünya orada.
Şebi Arus. Evet.
Sevgi ve hoşgörünün ana dili, ana yurdu olarak tanımlanıyor.
Evet.
Bizde ise işte peygamberler şehri olarak bilinmemize rağmen üç dinin peygamberi Hazreti İbrahim, e, sabrın timsali Hazreti Eyyub, Hazreti Elyasa gibi e, peygamberlerin olmuş olmasından dolayı halen biz manevi boyutta da manevi anlamda da e, Şanlıurfa'yı bir adım öne götüremedik.
Evet. Ee, Hazreti Eyüp.
E, çok yeni de olsa e, Göbekli Tepe ile birlikte Urfa birçok alanda tanıtımını iyi yapmış ve iyi yaptı diye düşünüyorum. Onun öncesinde sağ olsun İbrahim Tatlıses Urfa'yı e, sesiyle, çiğ köftesiyle, sıra gecesiyle tanıttı ama biz bunu yanlış anladık bu sefer.
Çok, çok emeği oldu. Evet, tanıtılması.
Yani biz bunu farklı kulvarlara taşımaya başladık. İşte sıra gecelerinden para kazanmaya, işte sıra kültürümüzü müzikle e, tanıtmaya çalıştık.
Evet.
Oysa kendi kültürümüze ait olan değerlerimizi ön plana çıkarma gayretinde bulunamadık. Belki bu anlamda siyasi ve bürokrasinin de e, adımlarda geri adım atmış olması bizi de e, ileriye götüremedi. E, ama e, vakıf olarak zannediyorum e, tarihi değerleri korumak adına işte daha önceden siz başlatmıştınız bunu. Sonra e, Şanlıurfa Belediyesi'ne devrettiniz değil mi? Tarihi dokuları gezme, görme, tanıma anlamında e, tanıtabildik mi peki?
Belediyesi, devlet, evet. Gezme olaylarını, evet. Şimdi özellik, öncelikle ve özellikle Urfa'da, Urfalı hemşehrilerimizi, Urfalı öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi tanıtmak amacıyla her sene ilkbaharda ve sonbaharda oraya birkaç sefer geziler düzenledik. Hatta bir gezimiz yedi otobüs ve beş altı taksiyle olmuştu. Yani gidiş geliş masraflarını, yeme içme durumlarını, hatta şapkalarını, kimlik kartlarına kadar biz vakıf olarak üstlenmiş ve organize etmiştik. Ve oraya gelip de özellikle emekli, emekli çağına gelmiş, emekli olmuş öğretmenlerimizin e, bize defalarca teşekkür ettiklerine şahit olduk. Bunları yayınlandı, televizyonlarda da yayınlandı.
E, dediler ki ya biz burnumuzun dibinde tarihi değerlerimizden haberimiz yokmuş. Ya siz ne kadar önemli bir iş yaptınız dediler, demişlerdi ve hala da diyorlar. E, Allah razı olsun, e, Fakıbaba Başkanlığındaki belediye bizden bu görevi aldı. E, ilkbaharda ve sonbaharda her cumartesi pazar oraya geziler düzenlediler. Biz tanımayınca başkasına nasıl anlatacaktık değil mi?
Anlatamayız. Evet, anlatamayız.
Ve bu prensip oydu. Önce biz tanıyalım ve e, ve o yavaş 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 yayıldı.
Çok güzel.
Biz Şanlıurfa Vakfı'nı kurarken bir de Şanlıurfa Fikir Grubu'nu kurduk. Şanlıurfa Fikir Grubu Şanlıurfa Vakfı Şubesi'nin bir arka bahçesi gibiydi.
Hı hı.
Biz e, büyük böyle elli altmış kişi al- alacak dairemizde bir salonumuz vardı. Bu salonumuzda e, projeksiyonlu, mikrofonlu bir kürsümüz de var. Konuşma, e, sunum yapmak isteyen hocalarımız, arkadaşlarımız hazırlıklarını yapar. Önceden e, gündemi arkadaşlarımıza duyurur ve onlar da hazırlıklı gelirler. E, sıra gecesi gibi, sıra gecesi, gecesinden bahsettik ya, modifiye olmuş, geliştirilmiş çağdaş bir sıra gecesi gibi. E, ilk e, gelenler birbirlerine hoş geldi dedik. E, ya hal, hatır sorun sorduktan sonra bu bir saat kadar sürer, bir buçuk saat kadar sürer. İnsanlar kaynaşırlar, görüşürler, ederler. Daha sonra sunum başlar. Sunumda dikkatlice dinleriz. O beş on dakika, yarım saat tartışmalar sürer ve çiğ köfteyle ve ardından da müzikle evimize giderdik. Bunu da e, her hafta ya da on beş günde bir, özellikle on beş günde bir daha çok yapardık. Bir hafta boş, e, sunumsuz, bir hafta sunumlu geçerdi. Bunu bir de kamuoyuyla paylaşırdık. E, Şanlıurfa Vakfı ile Şanlıurfa Gündemi başlığı adı altında televizyonda paylaşır, e, gazete ve medyayla bunu paylaşırdık. Bizden sonra bu fikir grupları gelişti. Yani e, ona da çok memnun olduk.
Birkaç fikir grubu oldu.
Bir fikir masası oldu, fikir platformu oldu.
Platformu oldu.
E, Yor Kafanı programı gelişti. Efendim ortak payda e, dediğimiz e, dernek oluştu. Bunun gibi kadın kollarında da Vildan Hanım'ın başkanlık yapmış olduğu dernek birçokları çoğaldıkça Urfa'da bir hareket geldi diye düşünüyorum. Fikir grubunun böyle bir e, şeysi de oldu.
Eyvallah.
Bir katkısı oldu.
Şimdi biraz da sağlıkla konuşalım, sonra ikinci bölümümüze gidelim. Şimdi sizler işte e, birkaç tane doktorun Urfa'nın bütün hastalıklarını ve bütün hastalarını, köyler dahil olmak üzere e, birkaç doktor e, bunlara yetiyordu. Sonra işte bu hükümetin e, yaptırımlarıyla, sağlıktaki açılımlarıyla birlikte işte Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ve Yeşil Kart'ın da kalkmasından sonra eskiden hasta kuyrukları vardı, hastane kuyrukları, eczane kuyrukları vardı ama bunların tamamı aşıldı ama e, çok özel hastaneler açıldı, büyük yatırımlar yapıldı.
Evet, evet.
Urfa'nın sağlık anlamında ileriye götürebilmek adına çalışmalar yapıldı ama biz biraz da hastalık hastası olduk. Yani e, Hastaneleri doldurup ama e, te, uzun süreli tedaviyi bir türlü alıştıramadık kendimize. Belki bu anlamda doktorlar da muzdariptir bu konuda. İşte küçücük bir öksürükle gelip e, akşama kadar bekleyen ama uzun süreli tedavisi olan hastalar da burada tedavi görememeye başladı. Artık farklı yerlere taşınmaya başladı. Çevre illere gitmeye başladı. İstanbul, Ankara gibi yerleri tercih etmeye başladı ama bu, burada da e, işte oradakiler de ya sizin hastanede çok, Urfa'da çok güzel doktorlar olmasına rağmen niye buralara kadar geldiniz, yoruldunuz gibi e, şey de var, yani muzdariplik ve şikayetler de var. Ne oldu bize? Yani bu hastalıkta e, çığırı açıldı, önümüz açıldı ama niye biz bu kadar geride kaldık? Yani siz gibi doktorlar, yani duayen doktorlarsınız.
Evet, evet.
Nezih Kutluoğlu, Latif Kaya, Cemal Evliyoğlu, Faruk Subaşı, siz gibi Halil Dalbaşı ağabeyler gibi.
E, tabii yani Ahmet İnan, Halil Dalbaşı, İbrahim Musakaya, e, Fethi Albayram, Abdurrahman Baltacı, Abdurrahman Çetiner.
Ee, evet, evet Halil,
Yani bir avuç doktor, yani toplam otuz kadar doktor.
evet.
E, hakikaten Urfa'nın yükünü e, kaldır, kaldırmaya çalışmıştık.
Kaldırmıştınız. Yani günde yetmiş, seksen, doksan hasta bile tedavi edip gecenin bir saatine kadar kalan doktorlar sonra hastaneye çekildikten sonra, bu hastaneler açıldıktan sonra e, özür dilerim ama doktorun da bir anlamda kıymetsizleştirildi bu durumda.
Ama evet, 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 evet,
Yani doktorun eskiden bir şeyi vardı, bir duruşu vardı, bir ismi vardı, bir şöhreti vardı.
evet,
Sonra bu hastaneler açılınca zaten adam gidiyor hastanede yedi sekiz tane, örnek veriyorum, dahiliye doktoru var.
evet, evet,
Tercih ediyor. Hangisine gitmek istiyorsunuz? E, hangi doktor uygunsa ona gideyim diyor.
evet.
Yani e, doktor ki hasta ilişkisi de bitti bu arada.
Kadir Bey, o eski dönemlerde şöyle özetleyelim iki cümleyle. Bir kere hakikaten e, çok e, teknolojinin de çok yetersiz olduğu bir zamanda biz bir grup, yani her branştan bir grup bir arkadaş e, Urfa merkez, Urfa'nın ilçeleri, kırsal kesim köyleri hepsine hizmet etmeye çalıştık. Ama çok yorulduk. Gecemizi günümüze e, kattık.
Ki kurumlara da bakıyordunuz o zaman değil mi?
Hatta kurumlara da bakıyorduk ve ev, inan ki evimizden, çoluk çocuğumuzdan çok fedakarlık yaptık.
Birkaç kuruma da bakıyordunuz.
Ben buradan eşime ve çocuklarıma bana göstermiş oldukları sabırdan dolayı ve verdikmiş oldukları destekten dolayı e, samimi söylüyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çünkü ben eve gelirken üç defa geri döndüğümü bilirim.
Hı hı.
E, çağırıyorlar. O zaman çağrı cihazı var. Ça- e, telefonlardan işte ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdiki gibi mobil telefonlar yok. E, her gittiğimiz yer de illa oraya çağrı cihazıyla ya da sabit telefonlarla yerimizi belirtmek zorundayız. Yani çok, çok zor şartlarda bu hizmeti vermeye çalışıyorduk.
Hocam özür dilerim, diyor musunuz? Mesela şimdi iki tane evladınız da evlendi, çoluk çocuğa karıştı elhamdülillah.
Çok şükür, çok şükür.
Ee, ama şu an mesela e, diyor musunuz keşke bu imkanlar o zaman olsaydı, çok iyi bir, yani yine güzel bir aile ama o zaman daha böyle iç içe, daha her sıkıntısını,
Tabii, tabii, tabii. Yani şimdi ben birazcık hasret, yani onlar onlar bana, ben onlara biraz hasret büyüdüler.
evet, öyle büyüdün, büyüttünüz çocukları.
Allah cümlesinkini bağışlasın, bizimkilerini de bağışlasın.
Amin.
Yani ben onu e, şikayet anlamda değil. Mesleğimizi çok seviyoruz. Eğer bu meslek E, sevilmeden yapılacak bir meslek değil zaten.
Değil, evet.
Yani o e, yol sabahlara kadar çalışırsınız, yorulursunuz, terlersiniz. E, ondan sonra bir hastanın Allah razı olsun senden demesi bütün yorulunuzu alır götürürdü.
Allah götürüyor.
Şimdi sağlıkta çok büyük değişimler oldu, kabul ediyoruz ve e, ve yürekten alkışlıyorum ben. Çok e, güzellikler oldu. Ondan evvel sıralar vardı. Özellikle sigorta hastalarında işte muayene kuyruğu, ilaç kuyruğu, röntgen tahlil kuyrukları. Hatta e, bir hastayı götürürken iki üç kişi gidip ayrı ayrı kuyruklarda sıra almak zorundaydılar. E, ki hastaları ancak yetiştirebilsinler. Bu çok zor bir şartlardı. Ama bu hükümet döneminde hakikaten e, güzellikler oldu. Özel e, hastaneler açıldı. Özel hastanelerimiz çoğu çok özel hastane değil. Yine S G K'ya bağlı.
Hı hı.
Yine ucundan kulağından sanki devlet hastanesinin bir polikliniği gibi birkaç tane hastane hariç. Onlar da çok büyük hastaneler. Mesela Memori ya da Acıbadem gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Onların geri kalanları hep S G K'ya bağlı. Sosyal güvenlik şemsiyesi altında sigortası, Bağkur'u, emeklisi bir araya getirildi. Şimdi burada ne oldu? Hakikaten o kuyruklar kalktı, ilaç kuyrukları kalktı. Hasta yeşil kartı olmasına rağmen muayene oluyor, gidip istediği eczaneden ilacını alabilme noktasına geldi. Burada iki tane olumsuz durum, onu o çözülemedi. Bir kere devlet hastanesi ile özel hastaneler ve merkezler arasındaki fiyat farkı çifte standart dediğimiz bir olayı yaratıyor.
Hı.
Vatandaş bunu anlamıyor, sanki kurum kendisi alıyormuş gibi, kendi cebine kasasına atıyormuş gibi de algılıyor bunu, algılıyor.
Lanse ediliyor, evet.
Bu bir sıkıntı yaratıyor. Devamlı tartışmalara yol açıyor, kavgalara yol açıyor bu. İkinci bir durum da bu sistemle beraber eskiden olmayan performans sistemi getirildi. Biz eskiden bir hasta geldiği zaman doktoru, e, asistanı, hemşiresi, personeli koşar, o hastayı alır. Adını soyadına bakmadan onu tedavi etmeye, hemen gerekeni yapmaya çalışırdık. Ama şu anda sistem dediğimiz bir sistem var. O sisteme girmeden, şey yapmadan muayene e, yeteri kadar e, hastaya bakmıyorsunuz. Baksanız da size performans dediğimiz bir e, dayatma getirilmiş. Ne kadar hasta bakarsan o kadar maaş alacaksın. O kadar para alacaksın. E, şartı getirince bu e, bütün branşların kendi iç e, şeysiyle, çalışmasıyla ilgili e, farklı farklı olmasına rağmen sonuçta yine ne kadar e, baktığına bağlı.
Hı.
E, bu sefer ağır hastalardan e, uğraşan bir hekim yani e, maddi olarak çok zarara girmiş oluyor. Biz eskiden bir hastaya icabında saatlerce bakar, geri kalanlar da bunu geri kalan hastalar da bunu anlayışla beklerlerdi. Şu anda iki dakika fazla bir hastaya baksan hem hasta beklemiyor hem doktor diyor ki ya biraz daha fazla hasta bakayım. Çünkü sistemin böyle birazcık insanı rahatsız edecek bir duruma geldi.
Hı.
Yani bunu söylemekten ben e, hicap duyuyorum. Mesela biz eskiden hastaydı, sanki şu anda sanki diyorum müşteri gibi.
Evet.
Biz eskiden doktorduk, sanki şu anda bir tüccar gibi.
Evet.
Yani bu. E, yoksa geri kalanların hepsi e, çok harika şeyler oldu.
Gerçek anlamda. Eyvallah.
Ama inanıyorum ki e, ya bu hükümet döneminde ya da başkaları bu dediğimiz bir iki ufak tefek sıkıntıyı da e, zaman içerisinde hallederler diye düşünüyorum.
Eyvallah. Bir tane gülle alabilir miyiz Müslüm abi?
Nasıl alıyoruz?
Nasıl arzu ederseniz, hangisini arzu ederseniz.
Anlamadım bu.
Bir tane alın.
Aldım.
Evet.
Hı.
Ee, o gülle bizi artık biraz da eskilere götürür değil mi?
Eskiden evet, e, e, gülle, gül, gül, gülle mis.
Çocukluğa götürür. Nasıl bir çocuktu Müslüm Sunay peki? Nerede yetiştiniz? Hangi mahallede?
Ha, e, tamam. Şimdi e, şöyle <clears throat> Çarkıoğlu Camisi, Çiftehan'ın biraz ilerisinde Arap Meydanı, Harun Bey'in yokuşu. Şu anda Firuz Sokak diye geçiyor.
Evet Firoz.
Orada dünyaya gelmişim, merhaba demişim. E, ilk okulu Mithat Paşa'da bizim evimize yakın ve çok değerli hocalarımız vardı hakikaten orada. Şu anda hocamız ve e, müdürümüz Mustafa Sak hala yaşıyor.
Maşallah.
Ona burada hürmetlerimi, saygılarımı e, gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Ortaokulu e, sanat okulunda okudum. E, sanat e, okulu biraz daha disiplinli diye düşünmüştüm o zamanlar.
Onu bize Müslüm abi anlatsın, olur mu Müslüm Ülgen?
Tamam. Ba- baş göz üzerine.
Ee, dedi ki sağ olsun o da İstanbul'da e, dedi ki orta bir de evet dedi ki orta birde sıra arkadaşıydık sanat okulunda.
elli, elli küsur yıllık arkadaşım.
Mehmet Gümüşçü, ben ve Müslüm Sunay.
Evet.
Üçümüz. Ee, sanat okulundan üniversiteye, onun öncesinde dedi ki biz e, şehitlik tarafında bir yere taşındık.
Evet.
Ee, siz de oraya taşınmışsınız galiba.
Evet. Biz de oraya yakın bir yere taşındık.
Evet, yaş. Tabii o zaman diyor oralar daha yeni yeni gelişiyor işte, elektrik, yol, sıkıntı.
Bağlarbaşı yok, Süleymaniye yok, Sigorta yok, Akabe yok.
Çok kötü bir dönemdi diyor. Akşamları beraber ders çalışırdık gaz lambası altında.
Evet.
Ee, birlikte ders çalıştığımız zamandı. Çok evet.
Bazen sokak lambası, gece lambası, fanus ve e, lüküs, lüküs de evet, evet lüküs de.
Lüküs. Evet. Lüks de evet.
Ya on, onların altın, e, o ışıkta ancak ders çalışabiliyordu.
Adı gibi değil mi? Hmm.
Evet, yani doğru söylemiş.
Ee, çok candan, çok samimi bir arkadaş. Sınıfın en çalışkanı ve en disiplinlisiydi e, dedi.
E, sağ olsun o birazcık lütfetmiş, e, teve, teveccüh göstermiş, evet.
Biz dedi e, edebiyatı o fen bölümünü seçti.
Evet.
E, İstanbul'da öğrenciyken e, Çukurçeşme'me, e, orada siz Mehmet Gümüşçü ile beraberken o da aynı sokaktaydık diyor.
Evet. E, Lale, Laleli, Laleli, Çukurçeşme.
Ailece görüştüğümüz bir dostumuz ama o sokakta bile e, sık sık bir araya gelir, beraber e, etkinlikler yapar, beraber çalışmalar yapardık. E, çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir insan. Allah ona uzun ömür versin. Çok çok selamı var size inşallah.
Amin cümlesine. Aleyküm, aleyküm selam.
Siz e, bir şeyler söylemek isterseniz kendisi için <laughs> buyurun.
E, Müslüm e, Ülgen, e, hakikaten benim elli küsur yıllık bir dostum, arkadaşım, canım, ciğerim.
Hı hı.
Yani e, kanka diyebileceğimiz kadar e, yakın bir şey, arkadaşımız. O da çalışkandı ve bizler de çalışkandık. Bizim e, üniversiteyi fende, feni seçmemin sebebi benim tıbba girmem arzumdan doğmuştu.
Hı.
Benim okumaya e, kendi isteğim.
Sizin kendi isteğiniz. Evet.
E, okumaya karşı çok büyük e, merakımız vardı. Benim, Mahmut Öder'in, işte e, Mehmet Gümüşçü'nün, Müslüm Ülgen'in, biz altı yedi arkadaşımız dedi ki sanat okulunda daha çok sanatla zamanımız geçiyor. Bizim e, üniversiteyi kazanmamız için e, liseye, düz liseye geçmemize fayda var diye kararlaştırdık ve geçtik. Geçince ben feni tercih ettim çünkü benim e, fen ağırlıklı olmamız gerekiyordu tıbbı kazanmak için. Arkadaşlarımızın işte bir kısmı şey oldu. E, onlar edebiyatı seçtiler benim bu arkadaşlardan. Orada ben e, sıra arkadaşım Doktor Nasif'ten önümüzdeki iki arkadaşım, Hal, unutmam, Haldun Karadeniz'den e, Ali Kocabaşlı arkadaşımıza bir teklif getirdim. Ahmet Bahçıvan da bizim arkadaşımız, ön sıralarda oturuyor. E, dedim ki ya e, biz fen grubu olarak, fen e, sınıfı olarak, yani genelde e, daha çok matematiği ağırlıklı olanlar bu, feni seçiyorlar. Gelin dedim, dördümüz birbirimizi kıskanmadan, birbirimize imrenerek ders çalışalım. Sen sekiz alınca ben dokuz alayım. Ben dokuz alınca sen on almaya çalış. Gelin dedim, bu birinci, e, birinciliği biz kimseye kaptırmayalım.
Çok güzel.
Sebebine gelince birinci olan Hacettepe Tıp'a direkt giriyor.
Hı.
İmkansız girebiliyor. Ve biz böyle bir çalışma içerisine girdik. Ee, Allah hepsine uzun ömürler versin. Doktor Nesip Kutluoğlu birinci oldu. Lise birincisi. Ben ikinci oldum. Ee, ve kısmet oldu. Yine üniversite, o direkt Hacettepe'yi kazandı. Ben de imtihana girerek Cerrahpaşa'yı kazanmış oldum.
Çok güzel.